Süheyla'nın mutfağından hepinize selamlar, merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yufkadan kadayıflı sarma yapacağız. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlarım kanalıma abone olup yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdi tatlımın şerbetiyle işe başlıyorum. Tenceremin içerisine dört su bardağı toz şekerim ve dört su bardağı e, suyumu alıyorum. Çeyrek limon sıkıyorum ve ocağımın üzerine alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık on beş dakika orta ateşte kaynatacağım. Yufkalarımın hepsini bir bezin üzerine aldım ve üzerlerine nemli bir bez örttüm. Kadayıflarımı daha önceden ben görmüş olduğunuz gibi tiftik tiftik hepsini ayırdım. Taze kadayıfım ve bir miktar cevizim, yaklaşık bir kase kadar, iki yüz elli gram tereyağım ve yarım çay bardağı sıvı yağım var. Yufkamı tezgahımın üzerine alıp bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde yağımdan döküyorum ve her yerine eşit miktarda sürmeye gayret gösteriyorum. Aynı şekilde bir tane daha yufkamı alıp diğer yufkamın üzerine kapatacağım. Yufkalarımın üzerine nemli bez örttüğüm için inanın yufkalarım yumuşacık, hiç kırılmadan rahatlıkla sarma işlemini yaptım. Şimdi aynı şekilde yufkamın üst kısmını da bir fırça yardımıyla yağladım ve kadayıflarımı aynı eşit miktarda yufkalarımın her yerine gelecek şekilde uç kısmı hariç uç kısmını bir miktar açık bırakıyorum. Rulo yaparken son bitiş noktasını. İçerisine bir cevizimizi ilave ediyorum. Ceviziniz yoksa fındık da olabilir. Fındığınız yoksa eğer tamamen boşta yapabilirsiniz. Kadayıflarımın üzerine bir miktar daha yağ gezdirdikten sonra çok sıkı olmamak şartıyla rulo yapıyoruz. Rulomuzu aynı şekilde yaptıktan sonra bunu da nemli bezimizin altına kaldıracağız. Yine aynı şekilde iki adet baklavalık yufkamdan aldım. Bu işlemleri yaparken biraz e, çabuk pratik davranırsanız çok iyi olur, yoksa yufkalarınız kuruyabilir. Diğer yufkamı da o diğer yufkamın üzerine gelecek şekilde kapatıyorum ve aynı şekilde tel fırça yardımıyla onun da üst tarafını da aynı şekilde yağlıyorum.
Kadayıflarım eşit bir şekilde. Bunun da üzerine. Bütün malzemenizi bu şekilde bitene kadar devam edeceksiniz. Ben on dört adet yufkam vardı. on dört adet yufkamı bir paketten on dört adetini kullandım. Ben e, yarım kilo e, taze kadayıf almıştım. Kadayıflarım sonuna doğru az kaldı. Benim tavsiyem size sekiz yüz veya bir kilodan yaparsanız e, bir fırın tepsisini dolu dolu doldurmuş olursunuz. Ben yarım kilo aldım kadayıfımı. Bu tatlıyı ilk defa yaptığım için hiçbir fikrim yoktu. Ama inanın çok güzel oldu ve çok lezzetli oldu. Benden size püf noktası, kadayıfınızı yarım kilo alın. Aynı şekilde bu rulomu da yapıyorum. Kenarlarındaki kadayıfları ortaya doğru çekerseniz uçlarda. Rulolarımın, e, yaptığım ruloları bir poşetin arasına koyuyorum ve e, yine tekrar bezin arasına kaldırıyorum. Açıkta bırakırsanız kuruyabilirler. Eğer e, ben hepsini biriktirdim ve daha sonra kestim. Siz isterseniz yaptığınız e, rulolarınızı hemen kesip tepsinize de yerleştirebilirsiniz. Bu da bir seçenektir aynı şekilde. Aynı şekilde yine kadayıflarımın her yerine gelecek şekilde tereyağım ve sıvı yağımdan döküyorum. Ve aynı şekilde cevizimden de içerisine dökeceğim ve rulomu yapacağım. Fırınınızı yüz yetmiş beş yüz seksen derecede turbo, fansız, alt üst derece, yüz seksen derecede tatlarınızı kızartabilirsiniz. Tatlarınızın kızarması çok yakmamaya dikkat edin. Pembeleşince alabilirsiniz. Aynı şekilde bunu da yaptım. Bu arada şerbetinizi bir kenarda soğutun. Öncelikle şerbetimizi yapmıştık. Şerbetimiz kaynadı ve soğudu. Tatlılarınızı eğer ki daha çıtır istiyorsanız şerbetiniz ve tatlınız soğuk. Eğer biraz daha yumuşak seviyorsanız tatlılarınız fırından çıktıktan bir yaklaşık beş on dakika sonra şerbetiyle buluşturursanız tatlılarınız biraz daha yumuşak olacaktır. Ben burada borcamımı yağladım fakat borcamıma e, dizdikten sonra borcamıma yetmedi ve tekrar fırın tepsisine geçtim. İkişer parmak kalınlığında yaptım ben ama siz arzu ederseniz e, biraz daha ince keserseniz tepsinizde tam olarak doldurmuş olacak. Buradan benim size bir tavsiyem. Bu şekilde rulolarımın hepsini eşit miktarda kesiyorum ve fırın tepsime diziyorum. Artan yağımızı Görmüş olduğunuz gibi bütün tatlarımız üzerine tek tek hepsini tatlı kaşığıyla, bir tatlı kaşığıyla hepsinin üzerinden gezdiriyorum. Fırınımı söylemiş olduğum gibi alt üst ayar ısıttım. Turbosu, turbo fansız bir şekilde. Ve şimdi hepsini kızarmak için fırına gönderiyorum. Evet, fırından çıkan nar gibi kızarmış tatlılarımın üzerinden şerbetimi gezdiriyorum. Fırından çıktı, yaklaşık bir on on beş dakika oldu. Şerbetten hepsine gelecek şekilde tek tek şerbetimi gezdiriyorum. Şerbetim oda ısısında, çok soğuk da değil, çok sıcak da değil, çok yoğun bir şerbet değil. Normal baklava gibi çok yoğun olmuyor. Çünkü bu kadayıf, kadayıflı olduğu için çok sulu da olmuyor. Söylemiş olduğum gibi orta ateşte on on beş dakika kadar kaynatacaksınız. Tatlılarımın hepsini şerbetledikten sonra yaklaşık iki üç saat şerbetini çekmesi için dinlendiriyoruz ve daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Şerbetler, e, tatlarım şerbetlerini çekti ve ben hepsini tek tek e, alt üst çevirdim ve e, şerbetleri altta kaldığı için e, alt üst çevirdim. Şimdi ben e, toz Antep fıstığıyla tatlarımı süslüyorum. Siz isterseniz Hindistan cevizi veya isterseniz fındıkla da bu işlemi yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınız ve beğenilerinizi e, benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden yapan arkadaşlarımın hepsine kolay gelsin. Beğenileriniz ve desteklerinizi benden esirgemeyin. Kanalımın sağ alt köşesinde bir zil var. Zile tıklarsanız yeni videolarımdan haberdar ol, ilk siz haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi görünümü de şık, lezzetli. Hazır bayram yaklaşıyor. Yufkayı açmakla uğraşmak istemeyen arkadaşlarım veya bilmeyen arkadaşlarım için çok, çok kolay bir alternatif. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin diyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.